Merhaba arkadaşlar, PUBG videosuna hoş geldiniz. Erangel haritasındayız ve adam atlıyor buraya. Şu 3 tane hangarın olduğu yere atlıyorum. İnşallah şu adamdan önce hemen bir silah buluruz ya. Kardeşim öldün. Maalesef ki senin için kötü bir başlangıç oldu. Ama karşıma da adam atladı bu arada. Hemen onu da bir imha etmem lazım. Sonra rahat rahat loot'a dalarım. Bunu da alayım da sersemletmeler iş görür. Hani adam gibi bir silah bulsaydık iyiydi. Ya TPP modda oynuyorum bu arada. Ya kanala da hep TPP modda videolar gelecek. Buraya da adam atladı ya burada ya önümdeki hangarda bir yerde. İnşallah. AK aldık yalnız. <laughs> Yanlışını loot şey yaptım, reloadladım. TPP modda işte biraz rushlamak adamlara zor oluyor. Çünkü adamlar duvarın arkasına geçip pustukları için bir güzel. Bir tane daha atlayan adam vardı. Acaba o nereye gitti? Şuraya bir bomba sallayacağım. Açıkçası. Kontrol etmek amaçlı pusuyorsa da. Burada yokmuş da. Ya ben buraya bir tane daha adam atladı gibi gördüm ama. Neyse rahatız o zaman. Bunu hiç reloadlamaya gerek yok. Çünkü gidip kar 98'i alacağım. Şu AK'den de bir an önce kurtulmak istiyorum açıkçası. Havan topu mu atıyor diyecektim, biri gemi geliyormuş. Bu arada işte kanala hep TPP modda videolar gelecek. Sık sık PUBG videosu atmayı düşünüyorum. Umarım seyir zevki yüksek maçlar olur. Siz de eğlenerek izlersiniz. Bir dürbün mürbün bir şeyler bulaydım iyiydi. Ses mi aldım? Sanki bir yerden ses aldım gibi ama yok. Boş yere panik yapmışız. Bir an dibimden ses aldım gibi sanki ama. Dürbün mürbün bir şeyler bulaydım. Gayet iyi olacaktı ya. Hayvan gibi Deniz sesi geliyor şu an, gemi sesi. Şükür 4x yarıma gerek yok. Dikey var. Bir de M416 bulursam hocam her şey mükemmel olabilir. Bu arada videoyu atmam için oyunu kazanmam gerekmiyor. Yani güzel maç çıktığı takdirde videoyu atmayı düşünüyorum. Ha, tabii hani ilk önceliğim kazandığım oyunlar olur ama genel olarak yani güzel bir maç olması yeterli açıkçası. Buralarda biraz tetikte olalım da hiç belli olmaz yani, bir anda gelip bir arkalamaya çalışan neden olabilir yani. Umarım öyle bir şey başıma gelmez. Şu evlere doğru gideceğim. O evlerde de adam vardı ama elimde AK var işte. AK'ye güvenemiyorum. Tutabilir miyim, tutamaz mıyım? Namlucu da var ama AK cidden sıkıntı. Evet, adam MK12 ile sıkıyor. Para bu beni görürse büyük sıçtık. Tam şu önümdeki kırmızı evde. Ya şimdi koşacağım ona doğru. Şurada gördüm. Senin şansını. Hadi bakalım. Uçak sesinden belki beni duymaz. Abi bomba yok ya. Kardeş yanlış yaptın. Beni duymuyor. Adam muhtemelen beni uçak sesinden duyamadı. Bu kime bakıyordu ya? Adam gördü herhalde burada bir yerde. Adamla aynı kaderi yaşamadan ben buradan alabildiğimi alıp gazlayayım. Ne var bende bu kadar? Oo, bayağı yavaş yaptık loot'u. Neyse. Sıkıntı yok. Bu bir yere bakıyordu ama. Galiba adam var yani önümde bir yerde de. Neyse geçeyim. Vallahi keden iyidir. 6 tane kit fazla hocam. Şu ikisini bırakalım. Bombayı alayım. Alan nerede bu arada? Alanı hiç kontrol etmedik ama. İyi alandaymışız. Tutamazsan sonun hazin olur kardeş. Ha bu buna bakıyormuş yani sabahtan beri. Ben de kaçırıyordum bu arada spreyi de son anda vallahi tutturduk yani. Bir tane de dipçik bulaydım, her şey daha iyi olurdu. Ya bazı nesneler cidden yani uzaktan adam gibi görünüyor.
Bende ne eksik? Bomba bomba var. İyi, boostum da fena değil. İşte bir silah olarak M416 eksik. Ya öyle gelir dibime girersen öyle nane yersin kardeşim. Abi ne oluyor ya? Kardeş hayır, hayır, hayır. Ben buradan gideyim en iyisi ya. Bu adam bizi götürmeden. Ya da gazlayacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse atacak, ondan korkuyorum. Hayır. Araba. Araba, araba bizi öldürecek araba. Ah be. Kankam. Ne yapmaya çalışıyorsun ki açıkçası? Bomba mı atıyor bu? Evet. Arka. Sen yattın ama. Biri de beni arkalıyor ya, kafayı yersin yani ya. Cidden bak. Nereden sıkıyorsun? İbisinin adamın tekerini alabildim mi acaba? Ya sağır oldum ya cidden araba sesinden. Bu adam tekerini ben nasıl alamadım ki? Bu adam kaçıyor. Valla adamın bu arada attığı bombaya iyi ki kafa atmadım. Yoksa şu an yatan ben olduydum. Bekle geliyorum. Nereden sıktığını bir de görebilirsem. Tepelerden bir yerden sıkıyorum da benim geldiğim yere mi girdin? Eşek gibi. Evet, sıkıyor sıkıyor, ben gelince kaçıyor. 50 kalmış bu arada. Şuraya kafa atmadan ben gideyim ya. Zaten gazda geliyor, daha uğraşmam. Gidelim de yer tutalım.
Bu arada arkadaşlar videoyu hoşunuza gidiyorsa like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Daha yeni bir kanalız, umarım yavaş yavaş büyürüm yani ben de. Sağımdaki kırmızı evde adam var galiba. Oradan aldım sesi ama. Yok ya, oyalanmayacağım vallahi, ses duyduğum yere gitmeyeyim. Arabam da benzini bitecek. Ben en iyisi kendimi gaza atayım şu benzin bitmeden yani. Şu anda adamları araçlamak biraz mantıksız geldi. Gaza doğru gideyim en iyisi. Alana doğru. Arkamdan araba geliyor. Allah belanı vermesin. Şu boost'u bir fullleyeyim de canım da olsun. Alana geldik. Sağımda adam var. De işte arabalı olan nereye gitti acaba? Ona peşine takılırım aslında görürsem ama. Hı, çok güzel. Benzin de bitti. Allah çok güzel. İnşallah burada adam yoktur. Yani bu sahneden biri burada yoktur. Gelmemişler galiba buraya kimse. Gelmemiş. Ama bir tane M4 ya. M4 hayat kurtarır yani şu an. Gerçi Ace'le de iyi gidiyoruz. Fena gitmiyoruz ama. Olsun. Benim tek korkum bu yakınlarımda bir adam olmaması yani. Yakınlarımda adam yoksa sıkıntı yok. Sanki şu ilerideki evde adam var gibi ama. Bakalım bir sonraki alan nereye çekecek? İnşallah uzak bir yere çekmez yani. İşte ise bari şu evlerden bisiklet bisiklet bir şey çıksa keşke. Bir tane sersemletme bombam var zaten de. Almayayım en iyisi. Şöyle bir gidelim bakalım. Acil kurtarmayla gelen var. Bak buralar var ya aşırı tehlikeli ve yani cidden şurada biri yatıyorsa sıkıntı büyük. Bu adam daha yeni gördüm turuncu arabalı adam buraya mı durdu yoksa bu araba burada spawn mı? Karşıda da bir araba var.
Vallahi sıkıntı. Ha, Red Zone'daydık. Yok ya, bu araba galiba burada şey, anlarız şimdi. Galiba spawn gibi duruyor ama spawnlanmış gibi duruyor. Neyse ben bir şu red zone'dan çıkayım. En iyisi bir rahat nefes alak. 30 kişi kalmış önde, 36. Ben hariç. Daha alan da iyice daralıyor. Her yerden biri çıkar şimdi. Araba geliyor. Aynen. Kardeş sen yeni oyuna geç bence. Benim için daha hayırlı olur. Şu ileriden de biri sıkıyor. Ya çok da rushlamak istemiyorum açıkçası şu an. Çünkü ya birine rushlayınca diğeri geliyor seni arkalıyor yani. Backstep yiyorum o yüzden ya da şu anki ilk önceliğim adam gibi bir yer bulmak olacak. Açıkçası. Burada var mıdır? Araba var burada. Burada araba gördüm. Abi buranın ne kadar kötü bir yermiş ya. Bura beni öldürebilir. Yok ya, ben burada araba gördüm ama burada muhtemelen adam var. Hiç uğraşmayacağım şu an. Ha, şurada bir sıcak çatışma var. Vallahi bir tane daha bedavadan kill aldık. <laughs> Adam da can havliyle arabaya koşuyordu ya. Yazık garibime. Of of. Vallahi her yer adam kaynıyor şu an. Ben buradan kaçarım. Burası sıkıntı abi. Önümde de drop var. Vallahi ben buradan ikinci koltuğa geçti adam. Beni deneyecek. Bir an FPS drop yedik ama. Ya bazen çok oluyor ya PUBG'de FPS drop. Yiyorum yani sistem ya çok aşırı güçlü değilse özellikle işlemcim falan. PUBG'de biraz optimizasyon sıkıntısı var açıkçası. Sanırım şurada da adam var. Kardeşim ben kaçıyorum. Sana kolay gelsin. Sana bulaşmam şu an hiç. Tepede de var. Çok güzel. Her yeri bir kişi tutmuş yani. Yani bayağı sıkıntı ya.
Hem şurada birini vursak. Şu evler dolu mudur? Aynen. Burada dolu. Boş olma ihtimali yok zaten. Yeri bulamadık bir türlü. Aynen kanka aynen. Oradan vuracağım. Oturuyorsun tarıyorsun eşek gibi. Adam sesi aldım. Aynen. Vallahi her yerden biri çıkıyor yani. Nasıl yer tutacağız? Allah büyük. Daha da 25 kişi var oyunda. Ben şöyle muhtemelen alanın ucundan oynayacağım. Hem arkalanmak istemiyorum. Şu an birileriyle kapışırım ederim. Sıkıntı yok da. Şu araba beni öldürmezse her şeyden. Yakından sesimi aldım. Gene. Yani birisiyle kapışır ederim. Sıkıntı olmaz ama arkalanırız yani. Burası alanda değil. Şu taşın arkasına yatardım ama. Ve ucudan uçtan bir oynayalım bakalım uçtan uçtan. Aha sıçtık. Vallahi sıçtık. Kardeş. Sabit dur bakayım. Sabit dur. Sabit dur. Sabit durursan sevinirim. Yattı yere. Bu adam beni fark et. Aha vallahi dibinde de adam varmış. Abi her yerde adam var ya. Boş yer yok şu an oyunda. Burada ölmezsem sıkıntı yok. Allah belanı vermesin ya. Ya vallahi Allah belanı vermesin ya. Abi 6x. Bundan da 4x var. Tamam şu önümdeki yerde de adam var ya. Böyle bir salladım vallahi bomba. Vallahi sıkıntı şu an. Her yerden bir şey çıkabilir yani. Oraya gitmez de bu bomba. Yine de deneyelim ya. Ha, gördüm. Şu an inşallah aynı işlemi bana yapan yoktur. Var, olmaz olur mu? Sıçtık beyler. Umarım vurmazsın. Vallahi bayağı kötü şu an. O adam da buraya bakıyor. Vallahi sıçtık. Sıçtık sıçtık. Gaz da geliyor. Arabaya binip gitse araba var ya beni çok kötü sıkıntıya düşürdü. Neyse çıkacağım gibi duruyor buradan. Lavuğa bak ya. Hala sıkıyor. Ya can basarken umarım ya direkt git bas hiç uğraşamam. Adam aslında ben yakalarım ama.
Allah için bana cross koyan olmasın. Oh, bir de planörümüz eksik. Tam oldu. Gördüm adamı. Hadi bakayım bir göster. Yattı o yere muhtemelen ya. Uğraşmayacağım. Vallahi hiç uğraşmayacağım. Şu araba inşallah sağlamdır. Son 12 kalmış. Bakalım bu oyunu kazanabileceğiz mi? Muslum muslum da sıkıntı bayağı. Önümdeki adam beni tedirgin ediyor. Bakayım. Şunları alayım. Ya bir tane 6x 6x birim kimsede yok mu 6x ya? Yok 6x. Aa. HSMS atma Allah için şimdi. Hiç uğraşamam yani. Aynen kardeşim aynen. Devam et taramaya. <laughs> Tüm map bana sıkıyor şu an. Önümdeki evde de adam var. Abi her yerde adam var ya. Boş yer yok ya oyunda. Durmayacağım burada. Gaz geliyor vallahi. Şu adam tekerlerini alabilsem arabasının gayet iyi olurdu ama. Neyse gelsin bakalım ya vallahi. Sıkıntı. Yani her yerden adam. Çekil ha. Önümde de var, çok güzel. Herkes güzel yere kapak atmış vallahi. Alan değil burası, alan değil. Vallahi sıkıntı. Ya planör. Araba değilmiş. Araba da yanıyor. Ha, buradaki adam da çıkmadı hala işin kötüsü. Biz nereye gideceğiz ya? Nereye oynayacağız? Çok zekiyorum, çok zekiyorum. 2 hit mi yedi? 3 hit mi yedi? Öyle bir şeydi. Mermim de azalıyor bayağı. Ya benim şura alan mı? Allah için bura alan değil ama araba. Çok kötü yaptım. Sıkmasaydım keşke. Abi burada da araba var. Sıçtık beyler. Burada öldük galiba. Aynen. Yapacak bir şey yok. Vallahi yer bulamadım yani. Yer bulsaydım iyiydi açıkçası. Neyse güzel oyundu ama keyifli oyundu. Keşke kazanabilseydik daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir videoyu beğeni alırım. Bir de abone olursanız her şey daha güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.